Dediğimiz gibi haritanın sol alt kanadında temsilcimiz Sleeep olacak. Mavi Protoss olarak gateway'ini attı. İlk gazını alıyor. Bir Cyber Core ve Stalker göreceğiz zaten. Terran'a karşı standart. MilkBreach rampasını gördüğünüz gibi bloke ediyor, kapatıyor. Rafinerisini alıyor. Bir yandan da muhabbet ediyorlar. İşte hem oynayıp hem muhabbet edebilmek de ayrı bir yetenek zaten. Bu arada probe içeri daldı. Sleep'in probe'u orada bayağı bir sıkıntı yaratacaktır MilkBreach için. Bakalım yine pylon falan atacak mı? Yok. Bu defa bir bakıp çıktı şöyle arkadaşa. Refinery'yi gördü. Görmesi gereken de oydu. Bir yandan da gördüğünüz üzere muhabbetler devam ediyor. İki taraf hem APM'lerini hem çenelerini çalıştırıyor. İlk Marine çıktı. Bu rampayı tutmak için çıktı arkadaşlar. Herhangi bir baskı peşinde değil, en azından kısa vadede gördüğümüz üzere. Cybernetics Core inşası bitmek üzere, bir Zealot görüyoruz. Bu SCV'den kurtulmak üzere, daha fazla üstünde tutmak istemiyor SCV'yi. Xel'Naga'yı kontrolü altına aldı. Diğer yanda da bakıyorum Terran cephesinde Mule'lar iniyor, Orbital'ını aldı. Çift gaz. Çift gaz görüyoruz. Burada da olabildiğince bir Engineering Bay atıp kaçtı. Sleep'in genişlemesini, doğal üstüne almasını geciktirmek istiyor. Diğer tarafta bakıyorum Factory geliyor. İki gaz gelecek. Bakalım neyin peşinde MilkBreach. Sleeep standart oynuyor. Şu anda gördüğünüz üzere Warp Gate araştırması bitiyor. Bir yandan ilk Stalker çıkıyor ve oradaki eBay'i de cancel etmek zorunda kaldı. İptal etmek zorunda kaldı MilkBreach. 400 sınırını bekliyor. Evet, gelir gelmez de Nexus'unu attı Sleeep. Diğer cepheye bakıyorum ben. Biriken gaz miktarına. 300-400'e yakın gaz birikecek Terran cephesinde arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Sleep'ten görüyorsunuz zaten rakibini artık bilmiyorum. Bu da deneyim de olsa gerek. Biz burada gaz biriktirdiğine dikkat ediyoruz. Sleep'te 1-1-1 yeteneğini göreceğiz diyor. Ki o da zaten bekliyordu. Bekliyormuş görünen o. Starport inşası şu anda yarıda arkadaşlar. Tek lab. İki gazın da getirisiyle standart bir Terran 1-1-1 açılışı göreceğiz. Sleeep ama buna çoktan hazırlamış kendini, gördüğünüz üzere Observer yolda, Gateway üretimleri de inşaları devam ediyor. Toplamda 3 gateway'e ulaşacak. Bir yandan da Nexus'unu atıyor.
Diğer tarafta da gördüğünüz üzere Command Center inşası başladı MilkBreach cephesinde. Bunker'ını da doldurdu. İlk oyundan gözü korktu tabi. Bir Four Gate'e kurban gitmek istemiyor. Evet. İlk Banshee inşaya başladı, üretime başladı. Cloak'u henüz değerlendirmeye almadı. İkinci bir tech lab görüyoruz Factory'de. Reaktörde, Barracks'ta da gördüğünüz üzere reaktörden marinler çifter çifter çıkmaya devam ediyor. Income'lara bakıyorum şöyle. İşçi sayıları gördüğünüz üzere iki taraf için de eşit. Terran Mule avantajıyla çok az bir üstünlük sağlıyor. En azından kısa vadeli ve Observer'ı geldi Sleep'in. Gayet görmesi gerekenleri gördü. Banshee'nin de hareketlendiğini gördü zaten. Stalker'larını hazırda tutacaktır. İlginç bir şekilde Cloak araştırmasına hiç girmedi. Raven'a harcadı. Sanıyorum bir dedektör ünite ihtiyacı duydu. Bayağı bir gözünü korkutmuş olsa gerek Sleep. Bakalım MilkBreach olabilecek, Sleep'ten gelebilecek tüm potansiyel saldırıları hazırlamaya çalışıyor kendini. Gördüğünüz üzere rampaya bunker'ını attı, içine marinlerini koydu. Bir yandan Banshee ile hem haritada görüş alanı sağlıyor kendine hem taciz edecek. Bir yandan da Raven'la olası DT tehlikelerine karşı, bir DT tacizine karşı dedektör olarak önlemini alacak. Ama hala tek üstte şu anda ikinci orbital'ını şimdi tamamladı. Daha efektif olarak kullanamadı ve Sleep'i görüyorsunuz. Müthiş bir üstünlüğü var. Şimdi Banshee 3 şu ana kadar işçi öldürdü. Ve Stalker peşinde. Bakıyorum ana üstten onu karşılayabilecek bir Stalker var mı? Haritanın köşesine park etti. Uygun bir zamanda Sleep'in dikkati dağıldığında tekrar işçi hattına girip zarar vermeye çalışacaktır. Cloak tercihini kullanmamasının doğru olduğunu yalnız itiraf etmemiz gerekir. Çünkü Sleep zaten 1-1-1'i gördüğü, görmesine de gerek yok. Tahmin ettiği an Observer'ını çoktan basmıştı. Bakalım bu Banshee şimdilik uslu uslu uzaklaşıyor. Diğer tarafta Terran üstünde. Tam o sırada Terran üstünde iki, toplamda 3 Barracks vardı. Factory Starport görüyoruz ve rampayı Siege Tank Marine'lerle tutmaya çalışıyor. Bir Raven da hazır oldu DT'lere karşı. Şu anda Sleep Milk Breach'i en azından kısa vadede defansif oynamaya zorladı. Çok fazla bir taciz ya da saldırı yapma şansı bulamadı MilkBreach. Gerçi ilk oyunda da zaten Reaper denemişti ve gelişine tokadı yiyip gitmişti. Templar Archives yolda arkadaşlar ve Expansion'daki iki oyuncu da iki gazı almaya başladı. Sleep çok daha Çok az bir farkla önce başladı. Biraz avantaj olacak ve Psystorm, Psionic Storm upgrade'ini görüyoruz. Terran cephesinde Combat Shield, Stimpack'ler var. Marine Marauder'lar üretimde ve çift Engineering Bay. Bu ne demek arkadaşlar? MilkBreach biyolojik ağırlıklı bir orduyu benimseyecek demek. Çünkü olabildiğince piyade ve Marauder upgrade'lerini üst seviyeye çıkarmak isteyecektir. Ve Sleep'in Psionic Storm tercihi çok yerinde olacak. Bu arada bu Banshee 10 enerjiyle canını kurtarmayı başardı. Sleep çok güzel bir şekilde Xel'Naga'nın hakim olmanın avantajıyla yolda yakaladı ama ucu ucuna kurtardı. Yine de bu Banshee'nin gözünü korkutmaya yeter. Toplam 7 ölüsü var ki bunlar problardan oluşuyor. Toplam bakalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, ama Sleep'i çok fazla etkilemeyecektir bu. Income anlamında gayet kafa kafaya, ikincisi önce almış olmanın da getirdiği bir avantaj var. Supply'da Terran'ın ufak bir üstünlüğü var gördüğünüz üzere. 12 kadar ama Sleep de Çift Forge ve Templar Zealot Charge'ı yapıyor aynı zamanda. Ama daha da önemlisi Psystorm, Psionic Storm araştırması var ve hepimiz Sleep'in Psionic Storm'u ne kadar sevdiğini, ne kadar iyi kullandığını biliyoruz. Templar'lara bakıyorum ben, enerjileri için biraz daha zaman lazım ama savaş anında toplamış olacaklar o enerjiyi. Bir proxy pylon ya da destek pylon diyelim, orduyu destekleyebilecek. Şimdi potansiyel bir ghost tehdidine karşı gördüğünüz üzere doğru yaptı. Birbirinden ayırdı Templar'larını ve zaten o Templar'ları görünce MilkBreach geri çekilmek zorunda kaldı. Zealotlar için charge bitmek üzere. Terran cephesinde saldırı defans artı 1 Blue Flame upgrade'ini görüyoruz ve Concussive Shots Marauder'lar için. Banshee üretimde var. Armory'yi görüyoruz. Hellion biraz ondan biraz bundan, her şeyden var. 2 adet Barracks üretimde, gene inşa halinde ve bir Command Center. Gördüğünüz üzere burayı da bunkerları atıp üçüncüsünü çalıştırmanın peşinde. Sleep cephesinde Archon'lar Warp'in oluyor. Bu arada bakıyorum bu üç Banshee, bizim gözümüzden kaçan bir şey var mı? Bir ölü. Bir ölü. Evet, toplam 8. Bir işçi alabilmiş. Açıkçası çok da etkili bir Banshee olmamış o kadar yatırımın karşılığında. Sleep şu anda ordu olarak 73'e 61 üstünlüğü var. Tank atış menziline girdi. Şimdi Storm'ları bekliyor olacağız. Tankların üzerinde patlıyor Storm'lar. Ve iki tank düştü. Charge dotlar kalanlarını aldı. Üçüncü tank da düştü. Şu anda tanksız kaldı. Tanksız kaldı MilkBreach. Tabi supply avantajı var ama burada da Archon'lar ve Charge dotlar var. Bakalım Planetary'e dönüşmeden etkili olabilecek mi? Of. Observer'ı kaybetmesi kötü oldu biraz. Gördüğünüz gibi Charge dotlarla buradan destekliyor arkadaşlar.
Şu anda 3. üstünde Planetary artık onu oluşturmayı başaracak, inşayı başaracak. Ama ikinci üssü nispeten savunmasız durumda, herhangi bir tank yok. Sleeep ne yapacak? Şu anda biraz daha geri çekilip durulmayı tercih etti. Bu 3 Banshee şimdi Sleep'in ordusunun dışarıda olduğunu bilerekten buraya geldiler. Yolda bir pylon'u aldılar ve bakıyorum buradaki gateway'leri henüz bir şey yapamayacak. Vision dahilinde mi? Yok, görmemiş orayı. Görmüş, özür dilerim. Oradaki gateway'lerden de haberdar. Sleep'in üretim sekmesinde Immortal görüyoruz ve 3 gateway daha var. Diğer tarafta artı 2 upgrade'ler başladı. Hem defans hem saldırı için. Banshee, tank ve Marine üretimleri bir yandan devam ediyor. Supply'da Sleeep gene yakalamayı başardı. Üçüncü üssünü o da almaya karar verdi. Şimdi baktığımız zaman ana üssünde kısa bir sürede olsa idare edecek mineral var iki tarafında. Bu arada bakıyorum bu 3 Banshee girdi. Of, Templar'ı maalesef doğmadan öldürdü. Yoksa o Templar'lar feedback'te müthiş can yakacaktı. 3, şimdi Stalker üretimini yaptı ve MilkBreach akıllıca bir hamleyle geri kaçtı. Çünkü o Templar'ı görmesi bile yeter. Feedback'ler biliyorsunuz manayı candan götürüyor ki şu anda 200 enerji dolu 3 Banshee'de. Yani bir feedback'e bakıyor hayatları. O yüzden doğrusunu yaptı geri çekilmeyle. Bakalım Sleeep ne yapacak? Ekonomik anlamda biraz geride olduğunun farkında, haliyle bir hasar vermenin peşinde. Güzel bir storm geldi orada. Devamı da burada geldi. Buradaki marinler eridi. Bu Banshee'lere bir çare bulması lazım ama süratle. Onlar oyunun başından beri zaten sıkıntı yaratıyordu. Orada bayağı Mule da, birkaç Mule da kurban edildi. Bakıyorum ben toplam 12'ye 7. 7 işçi öldürmeyi başardı bu süreçte Sleeep. Buradan desteklemeye devam ediyor Chargelot'larla. 1-1'e karşı 2-2 bakıyorum. Bitmek üzere. Henüz bitmedi ama şu anda iki tarafta 1-1. Archon'lar birikiyor. Yalnız Sleeep tabi buradaki üssü de çalıştırmaya başlasa, en azından probe'ları transfer etse çok iyi olacak derken tabii ki Sleeep bunu bizden önce düşünüyor. Ve gördüğünüz gibi probe'ları da transfer etti. Bakıyorum Archon'lar, Chargelot'lar şimdi rampayı zorlayacak mı? Orada bunker ve tank var. Zorlaması çok doğru olmaz. Bu arada buradan da iki cepheden gördüğünüz üzere buradan Chargelot'lar saldırıyor. Diğer taraftan ikinci üstten yardım gelmesini engellemeye çalışıyor ama tabii Planetary başlı başına çok yıkıcı bir güç ve bu iki saldırı Sleep'in supply'da biraz geriye düşmesine sebep oldu. Milk Breach'i avantajlı konuma getirdi. Sleep'in sanıyorum biraz durulup makrolaması gerekecek. Burada Templar'lar gördüğünüz üzere birikmeye başladı ki Sleep Templar'ları çok etkili kullanan bir oyuncu. Bu arada 3-3 upgrade'ine başladı Milk Breach. Bu bizim açımızdan tehlike. Sleep'in de upgrade'lerini çok fazla aksatmaması gerekiyor. 1-1'e karşı 3-3 bayağı sıkıntı yaratacaktır derken gördüğünüz üzere 2-2'ye de Sleep başladı. Bu arada Milk Breach ilerlemeye karar verdi. Bakalım Sleep ne yapacak? Şu anda olabildiğince güvenli noktaya çekiyor kendini ama Templar'lar gözümüz onlarda olacak. Storm feedback'ler ve Banshee'ler anında bitti. Anında tertemiz. İşte bahsettiğimiz buydu. Yani gerçekten insanın hoşuna gidiyor böyle hareketler. Ama şimdi Siege Tank ve Marauder karmasıyla gelecek. Bu sıkıntı açıkçası. Gördüğünüz üzere Stimpack'le yemliyor bir yandan da. Üzerine tank menziline çekmeye çalışıyor charge lotları. Şimdi tüm charge lotlarla dalmaya başladı. Bakıyoruz, Archon'lar orada. SCV'leri de çekti tabii inşa için. Biraz da saldırı atağı göğüsleyebilmesi için. Tekrar orduyu topladı Sleep. Bir yandan da iki tarafta destekliyor gördüğünüz üzere minimap'te bir hareketlilik var. Milk Breach şu anda nispeten avantajlı konumda, supply farkını, nüfus farkını 50'ye kadar çıkardı ve bu Nexus'u alırsa Sleep için good game diyebiliriz. Şimdi Sleep yemlemeye çalışıyor. Biraz mikro savaşları dönüyor burada arkadaşlar. SCV'leri, özür dilerim, probe'ları kuzeydeki üssüne kaçırdı ki gayet akıllıca bir hareket yaptı. Madem orada üs aldık, bu kadar probe niye boşa dursun? Hemen oraya aktardı ama tabii üretim olarak, daha doğrusu ekonomik olarak zor durumda biraz. Bu arada ben bir aman yanlışlıkla sinyal verdim observer'lara. Şimdi bu Templar'ların biraz enerji toplaması gerekecek. Eğer ki enerji o riske girmeyi tercih etmedi. İki tanesini hemen Archon'a çevirdi. Bu arada bir scan geldi ve doğal olarak Templar'ları gördü. Şu anda geri çekiliyor üçüncüsünün olduğu yere. Aslında iki tarafta 3 üste. Hatta Sleep'in önceden burayı atması çok çok iyi oldu ama upgrade olarak da şu anda eşit konumdalar. 2'ye 2 ama 3'e 3 bitmiş olacak Milk Breach için. Olabildiğince turtle yapmaya çalışıyor Milk Breach. 3-3 böyle bir ölüm ordusu Deathball kurup 2 Ghost bu arada yolda arkadaşlar.
Öyle saldırmayı tercih edecek Sleep'in üzerine. Ana üstte iki oyuncu da mined out oldu. Burada Sleep'in boş işçileri var. Doğal üstlerde de açıkçası kaynaklar bitmek üzere iki taraf adına da. Üçüncü üstlere bakıyorum. Üçüncü üstler gayet dolgun diri derken oradan Hellion'lar geldi. Müthiş, çok güzel. Gerçekten güzel. İşte bu başka bir yetenek arkadaşlar. O Hellion'ları böyle lang diye kapak etti, o rampada bıraktı. Ama tabi maalesef arkada çok büyük bir Marine Marauder topu var. Oraya Storm ne güzel yakışır. İlk Storm vurdu. İkinci güzel split etti orada, hakkını verelim. Güzel split etti ve şimdi kontraya çıktı. Maalesef enerjileri kalmadı Templar'ların. Başta da bir EMP gelmişti. Bunları da köşeye sıkıştırırsa Sleep'in